İspanya La Liga'da, dev mücadelede, sezonun mücadelelerinden birinde iki büyük ekip karşı karşıya geliyor. El Clasico'da, Barcelona ile Real Madrid kozlarını paylaşıyor. Ev sahibi Barcelona, deplasman ekibi Real Madrid'i ağırlıyor. Bakalım sahadan istediği skor ile ayrılan ekip hangisi olacak? Ev sahibi Barcelona'da deplasman ekibi Real Madrid'de bu sezon ofansif anlamda önceki senelerin uzağındalar. Barcelona göre daha toparlanmış durumda olsa da, bence gerçekten Premier Lig'de orta halli bir ofansif hatta sahip takım diyebilirim. Deplasman ekibi Madrid'de de keza özellikle Joselu yokken ofansif anlamda çok zorlanıyor ve bu maçta da ben önceliğinin ofans olacağını düşünmüyorum deplasman ekibinin. Genel kanının aksine ben oldukça düşük tempolu ve gergin bir mücadele bekliyorum. Ki ekip de rakiplerine ofansif anlamda zorluk çıkaracaktır. Yüksek orandan 2.56 seçeneğini öneriyorum. Tahmin 2.56 oran 2.08.